Mesela benzer şeylere maruz pek çok örgütün, yapının radikalleştiğini söyleyebiliriz. Mesela İhvan-ı Müslim'in de aslında Arap dünyasında çok etkili bir yaklaşım. Hiz, hiz, hizmete benzer tarafları vardır. Yani o Hasan el-Benna'nın Mısır'da ilk başladığında aynen bizim gibi okullar, dershaneler, eğitim faaliyetleri falan yapmıştır. Ama mesela bugün hani terörist örgüt olarak anılan Hamas <coughs> İhvan-ı Müslümin'in bir koludur. Ama ilginçtir, İran tarafından desteklenir. O da enteresan. Yani e, tamamen bir sivil İslam'ın bir temsilcisi gibi doğan e, İhvan-ı Müslümin'in zaman içinde radikalleştiğini ve şiddete bulaştığını görüyoruz mesela. Yani güzel tarafı hizmet e, böyle bir işe yönelmedi Allah'ın izniyle, böyle bir işe bulaştırılamadı.